Gırtlak bölgesinde bulunan iki adet açılıp kapanabilme özelliğine sahip, üzerinde titreşen mukozalları olan yapılardır. Hava akciğerlerden dışarıya doğru verilmesi aşamasında ses telleri birbirine yaklaşır ve hava ses tellerinin arasından sıkışarak geçer. Bu sırada ses telleri üzerindeki mukoza titreşir ve dönüşümlü olarak hava yakalayıp bırakır. Bu şekilde ses üretimi olur. İlk bakışta kıskaçları olan bir yengece benzeyen ses tellerinin hayatımız üzerinde önemli görevleri vardır. Bunlardan bir tanesi yemek yerken nefes borumuza lokma kaçmasını engellemek.